Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'a benzer bir tane oyunda çok gerçekçiymiş, onu oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, oyuna geçtik. İlk önce ben bir e, bir şey yapacağım. E, İnşallah bu olur. Yok ya. Bedrock'mış. Bedrock mı diye bilmiyordum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte komutları göstereceğim. İlk önce bir köye gitme komutuyla başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, e, ben bulamadım yapacağım. Hadi yazmak istiyorum. İlk önce slash locate boşluk. Ben köye gitmek istiyorum. Bir dakika. Tamamdır, okladım. Koordinatını alacağım. Abi şunları aklında tut. Bir dakika arkadaşlar, ben kağıda yazıp. Evet arkadaşlar, kağıdı aldım. Şimdi bakıyorum. Ee, eksi üç, iki, sekiz. Sonra şuradakini uyduruyoruz. Ben seksen yazacağım. Bize kalmış yani o. Eksi yüzde altmış sekiz. Şimdi arkadaşlar sizin gözünüz önünde köye gideceğim. T P boşluk. Bakıyorum. Arkadaşlar biraz gözüktü reklamım olsun. Ee, bakıyorum. üç iki sekiz üç iki eksi ya. Eksiyi koymadık. Eksi üç iki sekiz. sekiz nerede? Heh, burada. Boşluk seksen. Ha burada arkadaşlar siz başka yapacaksınız. E, istediğiniz yere gireceksiniz İngilizce şekilde. O yüzden e, ben e, istediğim yere gidiyorum. E, abim de yanımda o, o şey oynuyor. Söylemeyeyim. Tez.
Bir sonraki video.
Evet, sonraki videoda gözükecek.
altı, sekiz değil mi? Heh, tamam. İşte gidiyorum. Hadi açıl. Hadi. Bakın köye gittim. En yakın köy buraymış arkadaşlar. Ben ne yapayım? Selam Golem abi. Benden çok büyüksün. Lütfen. Arkadaşlar ben bir tane modu modu atmıştım ama o yok. Galiba sürüme uygun değil. Göstereyim hemen. Şu. Şimdi arkadaşlar köylülerle e, ay, e, bir şey göstereceğim size. E, buraya slash give boşluk, ay give yazamadım. Give boşluk, ay boşluk değil. Et F ve ondan sonra command lan e, an he ben böyle yapmışım. Sonra altre blok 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 okluyoruz. Bir komut bloğu geliyor. Koyuyoruz. Açıyoruz. İçine slash give yine s, ondan sonra da e, D diye yazdı demiyor. Diamond bo, boşluk boşluk var mıydı? Diamond. Evet buydu. Sonra bunu yineleyici yapıyorsunuz. Ondan sonra komut bloğunu silebilirsiniz. Buraya şalter yazacağız. Şal şalter. Şimdi bunu koyuyorum. Ve sınır. Ben bir şey yazdım yanlış. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çözdüm galiba. Çözemedim. Arkadaşlar siz direkt beni dinlemeyin. Bilgisayardan oynuyorsanız ve Java Editor Edition Edition oynuyorsanız lan. Aa! Abim bir şey batırdı ben. Şey mi? Arkadaşlar şimdi ee, neydi? Stronghold'a gideceğiz. Slash yine locate ve Strong Ron G Hold. Evet, bunu okuyoruz, bakalım neredeymiş, hemen yazalım. Şuraya yazayım. Ee, bir dakika ya, hangisi o? iki yedi eksi var mı? Yok eksi. Bu dört. Bu kırk olsun bir kere de. Eksi bin beş yüz altmış altı. bin beş yüz altmış altı abim dedi. Şimdi T P yapacağız. Siz sıkılmayın, ben dur. Arkadaşlar ışınlandım. Ah. Durun bir dakika arkadaşlar. Ben bir meşale açtım. Ya sıkışmışım işte ya. Ya altta ya üstte. Oha. Köye çıkıyor. Arkadaşlar şu an bir köydeyiz. Durun, yeni köy bu. Acaba demirci var mı? Arayak. Demircileri çok... Aa, var mı? Oha, bir de yanında e, neydi? E, yıkık portal var. Hem de kocaman. Bunları rastlamak arkadaşlar çok zor bu arada. Böyle kocamana. Arkadaşlar bakalım içinde ne var? Üç tane mi? Şimdi arkadaşlar biz bir Stronghold'a gidelim. Nereden kırmaya başladım ben? Ben nereden kırdım? Ha, şuradan. Tamam, şimdi buradan alta doğru yaldıracağız. Ah, burada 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 orada orada orada. Hah, burada. Şuradan girelim. Şimdi arkadaşlar e, portalı bulmaya gideceğiz. Portal bulmaya çalışacağız. Aha. Chest. Bakalım ne var. Ya bir git ya. Ben burada Survivor mı oynuyorum? Lan. Ben buradan gel. Bu arada ben video öncesinde gelmedim hiç buraya. Lan. Tam burada değil. Şimdi arkadaşlar ben bulup geleyim. Arkadaşlar ee, biraz daha kolay olsun diye spectator moda geçtim. Aa, buradaymış. Bulduk arkadaşlar. Oha, bir de mineshaft var. Arkadaşlar şansımıza bakın ya. Dört tane şey bakın. Yukarı çıkayım ben. Bir çıkayım.
Mineshaft'ı de görebiliyoruz. Çıkayım ben. Bakın. Burada yıkık portal var. Burada köy var. Altımızda Mineshaft var. Bir de direkt iniyorum aşağı. Burada Stronghold'un portalı var. Arkadaşlar benim şansım ne? Bir dakika arkadaşlar. Ee, hayatta kalma, hayatta kalma değil, yaratıcı. Hayat yaratıcı. Şimdi bir biz end'e gidelim. Arkadaşlar şöyle bir tane blok alacağım. Taş olsun. Lava atlayacağım çünkü. Ee, su olsun. Bir de su olsun. Su. Şimdi. Speedruncıların yaptığı taktik. Hiçbir zaman böyle yapmadılar arkadaşlar. <laughs> Beni dinlemeyin. Ee, nerede nerede burada? Gerçekten arasam bulamam arkadaşlar, bakın. Arasam bulamam. Ve sonunu koyuyorum. Abi sen de söyle. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar e, şimdi e, M ikiye gideceğim. Bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bir de zil açın. Bir de yorum yapın. Ve bye. Bye. Bitir.